Ömrünüz boyunca kaç kilometre yol yaptığınızı hiç hesapladınız mı? Bir şairin dediğine göre ömür biter, yol bitmez. Biz de yine evimizde ait olduğumuzu bildiğimiz yollardayız. Bu kez Mezopotamya'dayız.
Yes. Selam herkese. Nazo da burada. Kuzum, nereye geldik biz?
Urfa Göbeklitepe'ye geldik.
Aynen öyle.
Yeni videomuzdan herkese merhabalar. Ee, biz şöyle size ufak bir gösterdik. Ee, girişi Göbeklitepe ile yapalım istedik.
Evet, biz sessizce şöyle bir gezdik çünkü çok kalabalıktı. İnanılmaz bir kalabalık var. Kültür turizmi yapılan bir yer haline gelmiş burası.
Hı hı.
Biz çok bir şey anlatmak istemedik açıkçası orada size.
Evet.
Zaten internete girdiğinizde bütün bilgilere vakıf olacaksınız.
Hı hı.
Ama
Buraları gerçekten görmeniz gerekiyor. Yani böyle bir yeri e, kaçırmamak gerekiyor. Yani insanlar Mısır'a gidiyor, e, Stonehenge'e gidiyor, İngiltere'ye gidiyor. Bunlardan bile daha önce yapıldığını görmüşler, e, keşfetmişler.
on iki bin yıl öncelere.
On, evet, on iki bin yıl öncesine ait kalıntılar. Yani taş taş üstüne diyebilirsiniz ama gerçekten taş taş üstüne ve bunların hepsinin bir anlamı var.
Siz bunları izlerken biz de Urfa'nın merkezinde kendimize bir yer bulalım. Bir şeyler atıştıralım.
Evet, evet.
Sonra devam ederiz. Bak hele bak bak. Ne yapıyorsun sen?
Ben kesin Urfalıyım. <laughs>
Kendimizi nerede bulduk?
Minder'de.
Sıra gecesi varmış. Ama biz kalamayacağız. Gezmemiz lazım. Oh. Hadi bize afiyet olsun.
Bak hele nereye kaybolmuş bak.
Kendimi bir roman kitabının içinde gibi hissediyorum. Tarih, efsaneler, mitoloji, hepsinin bir arada bulunduğu böyle aksiyon içeriğinde bir roman kitabı gibi burası. Urfa'yı çok beğendim. Akşam bile olsa da çok güzel. Herkes dışarıda.
Detayı gördün mü Nazan?
Yerde değil mi?
Evet. Su yolu.
Çok güzel.
Her kata çıktıkça şehir biraz daha yükseliyor değil mi altımızda?
Bak bak bak. Şuradaki dumana bak. Cigerin, cigerin dumanı. Gel gel göster.
Ne diyorsun Nazo?
Çok güzelmiş. Çok güzel.
İnsan aşık oluyor değil mi?
Çok güzel. Yani nasıl anlatayım bilmiyorum ama Urfa gerçekten harika bir yermiş. Herkese günaydın.
Günaydın.
Biraz yorgunuz. Ee, çünkü yol çok yol kat ettik. Göbeklitepe buraya biraz uzakmış. Şu an tam olarak neredeyiz? Şehir.
Evet, şehir merkezinde sayılırız.
Ha.
Piazza A V M'nin karşısında şehir müzesi var. Urfa Şehir Müzesi.
Hı hı.
Onun otoparkındayız. Burada yer bulduk.
Hı hı.
Ee, günlük yirmi liraya.
Hı hı.
Geceyi burada geçirdik.
Geceyi burada geçirdik. Bize biraz rica ettik. Su al- aldık aracımıza.
Çok yardımcı oluyorlar gerçekten.
Gerçekten çok yardım.
Su verdiler, e, istediğiniz yere geçin, bir sıkıntı olursa biz buradayız dediler.
Hı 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 hı.
Hatta, e, otoparkın alt katı var, orada kendi tuvaletleri var. İhtiyacınız olursa burayı da kullanabilirsiniz diye sağ olsunlar.
Aynen öyle. O yüzden hani burası bir karavan park alanı değil. Yani otobüsler geldiği için rahat bir e, ortamı var.
Kültür turlarındaki otobüsler burayı çok kullanıyor.
Evet, o yüzden aklınızda bulunsun. Piazza A V M'nin otoparkı inanılmaz kalabalık. Bize orayı da söylemişlerdi.
dört Karavan için yer var. Elektrik, su, e, pis su gideri vesaire her türlü ihtiyaç karşılanıyor ama yer bulmak imkansızdan daha imkansız.
Hmm. İmkansız. İmkansız. Yani böyle bir A V M otoparkının kalabalığını görmemiştik gerçekten. Yani İstanbul'da bile bu kadar kalabalık otoparklar yoktur herhalde ya.
Yani sisteminiz varsa zaten elektriğe çok ihtiyacınız yok.
Evet. Evet.
Çok yorgun değilse arabanız. E, suyu da sağ olsun güvenlikçi arkadaşlar, e, çalışan arkadaşlar yardımcı oluyorlar.
Hı hı.
E, daha ne olsun yani.
Hı hı.
Burası çok daha serbest ve rahat bir alan.
Şimdi bu hemen arkamız piazza, önümüzde müze, arkamızda müze, bir, pardon arkasında müze, bir arkasında da Balıklı Göl var. Her şey sırayla.
Evet, Balıklı Göl Çarşısı'nın olduğu yerdeyiz.
Evet.
Çok yakınız aslında.
Çok yakınız, her şey çok yakınız. Burası merkez. Gerçekten çok keyifli bir yer ve tertemiz, düzenli. Ya ben böyle şehir düzeni gerçekten çok uzun süredir birçok yerde görmem. Evet, her yer büyük şehir ama büyük şehir statüsünde olup da bu kadar temiz, bakımlı, peyzajı çok güzel, mimarisi efsane, çok büyülü bir yer.
Eminim İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, büyük şehirlerimizde böyle büyük, böyle modern, böyle güzel müzeler nadirdir.
Bu kadar büyük bir müzeyi göreceğimizi hiç tahmin etmiyorduk.
Gerçekten çok büyük.
Çok merak ediyorum içerisi şu nasıl. Biraz bir şeyler yedikten sonra gidelim.
Hı hı.
Tamam. Ama yani kahvaltıyı burada yapacağız.
Yani <laughs> ciğer yiyin diyorlar ama bilemedim.
Mm-mm. Yok, yeter. <laughs> Üst üste gitmiyor. <laughs> Ya alışkın değiliz tabii.
Ya tabii ki kültür meselesi bu.
Hı hı.
Sabah sabah yiyebilir miyiz bilmiyorum ama biz gene normal tost vesaire bir şeyle devam edelim.
Aynen, bir geçiştirelim. Sonrası bakarız ya. Biz kahvaltımızı yaptık. Arabamız da şurada. Müze de burada. E hadi başlayalım.
Gezelim biraz.
Bereketli hilal dedikleri bir Mısırolog, Amerikalı bir Mısırolog bunu söylemiş. Bu bereketli topraklar bu sınırlardan geçiyor anlamında söylüyor.
Şehrin merkezindeyiz. Müze gezimizi bitirdik. Şimdi Balıklı Göl'e doğru yürüyoruz.
Evet.
bir saat kırk beş dakika falan sürdü içeriden çıkmamız.
Ki biz biraz hızlı hareket etmemize rağmen.
Bütün çağları anlatmışlar müzede.
Evet.
Neolitik çağdan İslami döneme kadar bütün dönemleri anlatmışlar. Muhteşemdi.
Aslında dün akşam biz burayı bir gördük. Bir de gecesini görelim istedik. Akşamını görelim, ışıklandırmaları görelim diye.
Aynen.
Gerçekten o da çok büyüleyiciydi. Bir de gün yüzüyle bir görelim neler var diye.
Gecesi gündüzü apayrı bir yer.
Güzel.
Evet Nazo.
Ha, bir gezimizin daha sonuna geldik.
Güzel Urfa, Şanlıurfa.
Güzel Şanlıurfa. Artık günler de kısaldığı için biz güneş batmadan Mardin'e varalım istiyoruz. O yüzden buradaki turumuzun sonuna geldik. E, videomuzun da sonuna geldik.
Mardin. Aynen öyle. Mardin bizi bekler.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
<laughs> Bununla değil mi?
Tamam mı? Açtın mı? Tamam. Deneme, ses, bir, iki, üç.
Bir, iki. <laughs>